Allah belanızı versin.
I got the Hawk-Eyed medal.
Onun bunun çocukları.
Baba bak, adam hemen şey firavunu çıkarmış bak. Bak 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 bak. Bir seviye daha.
Hani bakayım ha.
Aha bak burada.
Bir seviye falan mı değil.
Aha! Adam helikopter çağırdı lan. Sana onu bindirir miyim?
Şutla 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 şutla. Çekil çekil, az öteye gel, az öteye git.
Allah senin yapacağın işi sikeyim.
Aha kaçtılar.
<laughs>
<laughs>
Vur vur. Heh. Full UMP ile oynayacaksın. Çok şey açtım da ben. Klasik sandık açtım da vermiyor ki anasını satayım.
Help!
Salonun birini patlattılar. Bas önümüzde.
İki baygın oyna.
Kim baygın? Can da hiç yok ama hadi bakalım oynayayım.
Hı hı.
PUBG Mobile videosu yeter. Pochinki atla direkt bence.
Pochinki atlıyoruz.
Atla abi. Kiliseye gidek mi? Yoksa içine mi atlayak?
Yok ya, şu büyük binaların birine düş.
Aha adam var benim ön tarafımda.
Aha bak gidiyor orada.
Watch out!
Bot. Bozcuk. Bozcuk bozcuk bozcuk.
Bot değil la, 2-3 kişi var.
Harbi la bot değilmiş.
Bitti mi hepsi?
Bitti. Yemin ediyorum var ya, adamı şurada gördüm. Bak Ufuk sana atıyorum şimdi göster. Bak şimdi bak.
Marked a location.
Tam şurada gördüm.
Heh.
2-3 tane sıktım. Şu pencereye taradım.
Marked an open door.
2-3 tane o pencereye sıktım. 2-3 tane de şu 3 pencereye vurdum.
Marked a location.
En sonunda düştü adam.
Helal. Helal.
Adamın tüm koşu yollarına sıktım.
Helal la sana.
Hepsinden bir ikişer tane yedi yedi yedi, ha burada yıkıldı. Bak. <laughs>
Helal la sana. Sen var ya sen yapıyor musun sporu ya?
Aa abicim işte yani öyle yani.
Helal la sana.
Doğru mu yani?
Hadi gidelim ben.
Gel gidelim.
Tamam birini çektim. Öteki de burada bir yerdeydi herhalde. <laughs> İkisi de baygın. Daha arabaya bakıyorum ben. Diablo'ymuş. Şu adam mı lan? Değil. Ben mi süreyim? Sal abi. Şöyle araba fight olacak ki 4 kişilik 5 kişilik var ya. Aha solda bir tane geliyor.
Hı.
Ya bu da tek ya.
Bırakayım da kaldırsın mı lan? Kaldırsın mı?
Kaldırsın ya. Bırak bırak ya.
Sıkma lan sıkma. Tekerine sık, tekerine, tekerine sık. Tekerine, tekerine.
<laughs> Sıktım tekeri patladı zaten.
Diğer tekerine.
<laughs>
Arka, arka, arka diğer teker, arka teker.
Dur.
<laughs>
Daha da iyi hızlı gidiyor ha. <laughs> Abi sen bunu bırak, sen bunu bırak, sen bunu bırak. Bu adam bırak, boş ver. Bak arkadan bir tane bug geliyor. Solda. Şu adam şuraya durdu la. Adam buraya koşuyor ha.
Öldürme la, zıplaya la zıpla, öldürme la.
İki kişi la bunlar.
Öldürme, öldürme. Han nerede?
Ha buradalar. Sende tümü açık mı?
Açık. Han nerede adam?
Ha burada önümde önümde.
Marked a location.
At geliyor la. At senden mi? At senden mi? At senden mi?
Şu adam ondan mıymış?
Watch out!
Diyorum ki.
Ha bir tane de şey geldi buraya.
Their vehicle is smoking!
Alın dedim.
Lan tamam tamam seni vurmayacağız. Bu arkadan bize kumpas kurmuyor değil mi lan? Tamam bu bunlardan değil. Dikkat et ha. Bitirmesin ha, dikkat et. Bak geliyor şuradan.
Watch out!
Şuna konuş hala.
Ha. Alo.
Bana da bir salın ya. Kitim yok da.
Adamını mı kaldıracaksın?
Dur bekle.
Yo, bitti zaten.
At da kal aşağı al.
Git al git. Gel arabaya gel gidelim var ya.
Bu nereye geliyor la? Bu da bizden geliyor la.
Getir gelsin.
Bu bunlardan mı? Senden değil herhalde bu.
Gidin size zahmet.
Oğlum adamlarmış ya.
Var iki kişi var işte. Bu senden mi? Ve şunu soralım senden mi diye.
Bekle.
Ha senden mi bu?
Ha siktir, ban yedik anasını.
Aha adam ban yemiş la. Sözleşmeyi ihlal ettiği için gerekli zaman olarak şey yaptı. Adam ban yedi.
Hala ya.
Bu senden mi? Bunlar senden mi?
La adam ban yedi, ban.
Benden de ban yedim ben anasını satayım.
Ne ban yedin? Takma arkadaşını mı öldürdün?
Aha bu hepsi ban yedi la. Maç kurallarını ihlal ettiği için ban yedi diyor. Şurada da vardı ha bunun arkadaşları. Ha bunda fişek de varmış. Sen de mi ban yedin? Ananı sikeyim. Alo.
Oğlum ban yedik lan.
<laughs> Kaç gün yedin?
Abi dur oğlum. 9'u saat 2:40. Bir gün ban yemişiz ama.
Niye? Geçerliliği ne?
Bilinçli olarak düşman oyuncularla işbirliği yapmak.
Ananı sikeyim. <laughs> Ulan vefa.
Abi ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok abi. Ban yemişsin bir gün dur.
Ya Ufuk sen yapacağın işi.
<laughs> Sana dedim adam bırak dedim. Yok dedin amına koyayım.
Please recall me.
Awesome. Please recall me. Awesome. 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 Awesome.
دمه خرا، دمه خرا، والله دمه خرا. يا حبيبي انا دمجته.
Ulan.
بس اصبر خليه يهيل، بس اصبر.
Ne kadar vurdum la sizi.